Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Anne çalışıyor.
<laughs> Çay davetimize katılmak ister misin?
Ah, çok isterdim tatlım ama işe geç kaldım.
İyi günler tatlım. Ben çay içmeye gelebilirim Ruby.
Ha? Harika ama ay, Çako ve benim davetime başka oyuncakları da davet etmemiz gerekiyor. Seninle burada buluşuruz.
Ha.
Gökkuşağı kasabasında bize ihtiyaçları var Çako. Kemerini bağla Çako. Gökkuşağı kasabası biz geliyoruz. <laughs> Evet. Ha, vay canına. <laughs> Evet. Ha?
Ay, ah.
Merhaba Başkan Likling.
Oh.
Aa, bu bir mısır arabası mı yoksa?
Merhaba Gökkuşağı Ruby. Evet öyle. Yaz konseri için ama oraya gitmekte zorlanıyorum.
Biz yardım edebiliriz.
Oh! <laughs> Aa, teşekkür ederim. <laughs> Bunu orada görmedim. <laughs> Bu bir baloncuk. Küçükken onunla oynardım ama uzun zamandır görmemiştim.
Aa!
Yaşa Thunderbell amca, sen bunu yaparsın. Bum çika bum çika bum bum bum.
Bam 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 bam. Ha? Hey!
Ah, kraker, çiğnemek yok. Ah, üzgünüm Thunderbell.
Olamaz.
Ah, lütfen uslu durun canlarım. Annenin prova yapması gerek. Ah, ah, eyvah.
Ha, ah.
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 Ha, aynı anda hem prova yapıp hem de kuzucuklarımla ilgilenebileceğimi sanmıyorum.
Bir bakalım. Elinin konser için çalışmasına yardımcı olmak için kuzucukların dikkatini dağıtmadığından emin olmam gerekiyor. Neyse ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Bebek bakıcısı olarak yardım edebilirim. Elinin grubuyla prova yapabilmesi için kuzucuklarla ben ilgileneceğim. Sonra onları konser için geri getireceğim. Bebek bakıcısı çantasında ihtiyacım olan her şey var. Acıkırlarsa atıştırmalıklar, yaralanmaları ihtimaline karşı ilk yardım çantam var.
Au, ben de sizinle gelebilir miyim? Ben de yardım edeyim.
Tabii ki Lalabel. Çako ve ben fazladan yardım isteriz.
Aa, gökkuşağı Ruby. Bebek bakıcılığı yaptığın için teşekkür ederim.
Endişelenme Eli. Hepsine iyi bakacağım.
Ve biz de eğleneceğiz. Değil mi kuzucuklar?
Hadi eğlenceli vakit geçirelim.
Evet. Huu.
Tamam. Hepimizin burada olduğundan emin olalım. Bir, iki, üç. Olamaz. Telaşlı nerede?
Aa. Ah, işte orada. Oo, baloncuk mu? Baloncukları severim. <laughs> Evet.
Ha?
Telaşlı, neredesin?
Ha? Ha? Telaşlı? Sen iyi misin? Ha?
Aa! Şşt, sanırım uyuyorlar. Ay!
Hey çocuklar, en fazla balonu yakalayan kazanır. <laughs> Harikasınız kuzucuklar.
İyi misiniz?
Ha? Aa, Biber sen iyi misin?
Aa, hayır. Aa, görünüşe göre dizini yaralamış. Merak etme, ilk yardım çantamla seni hemen iyileştirebilirim. İşte oldu. Daha iyi misin? <laughs> Teşekkür ederim Çako. Neden biraz meyve yiyip dinlenmiyorsunuz? Ha? Görünüşe göre hepiniz çok acıkmışsınız.
Oh, ben yardım ederim. Herkes için atıştırmalıklar. <laughs>
Ha? Sorun ne Kıvırcık? Aa, anneni özlüyorsun değil mi? Hepimiz annecik için bir balon buketi yapsak nasıl olur? Artık gitsek iyi olur. Annenizin konseri başlayacak. Burası çok karanlık.
Bir de ürkütücü.
Ha? Bu da ne böyle?
Vay! Bu sadece bir ağaç. Ama sanırım kaybolduk.
Biliyor musun ne zaman biraz korkmuş hissedersem şarkı söyler ve kendimi iyi hissederim. Kim şarkı söylemek ister?
Aa, ben, ben şarkı söylemeyi çok severim.
Pekala çocuklar, el ele tutuşun.
İşte başlıyoruz.
Ülkedeki en cesur kuzucuklar kim?
Kuzucuklar.
Kim bu ormanda el ele yürüyor?
Kuzucuklar.
Annemize güzel bir buket vereceğiz. Annemizin gününü güzelleştireceğiz, evet.
Kuzucuklar. Kuzucuklar.
Çok iyi çocuklar.
Aa. Kuzucuklarım, hadi sahneye gelin.
Aa, hayır. Ha?
Bu çok güzel. Teşekkür ederim Kıvırcık. Son şarkımız harika bebek bakıcım Gökkuşağı Ruby. Bu konser onun yardımı olmadan asla olmazdı.
Oho!
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkürler Gökkuşağı Ruby.
Hmm.
Anne!
Erken döndün.
Evet ve atıştırmalık getirdim. Çay davetinde bir kişilik daha yer var mı?
Elbette.
<laughs> Gel bakalım anne. <laughs>
<laughs>